Merhaba arkadaşlar, Türkiye'de topraklarla birlikteyiz. Topraklar nasıl meydana gelir? Her toprak iklimin sonucunda mı meydana gelmiş? Ya da her toprağa bir yerin sıcaklık ve yağış özellikleri mi meydana getirmiş? Tabii ki hayır. Önce toprakları kendi içinde sınıflayalım. Bir kere toprakları biz arkadaşlar oluşum bakımından biz toprakları oluşum olarak şöyle sınıflandırdığımız zaman, bakın oluşum bakımından toprakları sınıflandırdığımız zaman ben size ek bir bilgi vermek istiyorum burada. Mesela birinci toprağımız zonal topraklar. Hocam zonal toprak ne demek? Biz zonal topraklara yerli topraklar diyoruz. Ne diyormuşuz? Yerli topraklar diyoruz. Hocam yerli derken ne demek istiyoruz? Yani yerli, yani bir yerde görülen iklimin sıcaklık ve yağış koşullarıyla oluşan topraklar. Yani o toprağın oluşmasında oradaki iklim etkili olmuş. Mesela Akdeniz ikliminde Terra Rosa, Doğu Karadeniz'de lateritleşmiş toprak, Batı Karadeniz'de podzol toprak, Erzurum Kars'ta çernozyumlar, İç Anadolu'da ya da Doğu Anadolu'nun büyük kısmında step toprakları. Biz bunlara o yörenin ikliminin sonucunda oluştuğu için zonal toprak ya da yerli topraklar diyoruz. Dikkat. O zaman şunu diyebilir miyim arkadaşlar? Ben diyorum ki zonal toprakların oluşumunda ana faktör, asıl faktör iklim özellikleridir diyebilir miyim arkadaşlar? Diyebilirim. Aman dikkat. Peki her toprak iklimle oluşmamışsa peki hangi şekillerde de oluşabilir? Mesela arkadaşlar ben şuraya B dedim. Bakın zonal olmayan, yani yerli olmayan topraklar da var. Hocam yerli olmayan toprak da mı var? Mesela azonal diyorum. Hani azonal, yani yerli olmayan topraklar. Azonal topraklar. Biz bunlara da taşınmış toprak diyoruz. Taşınmış toprak arkadaşlar, yerli olmayan topraklar. Peki hocam nasıl oluyor? Yani bu toprakların oluşumunda sıcaklık ya da yağış şartları etkili değil, iklim özellikleri etkili değil. Dış kuvvetler bir yerden başka bir yere giderken taşıdığı malzemeleri götürüp bir yerde biriktirir. Mesela örnek veriyorum size. Akarsular, örneğin akarsular bir yerden başka bir yere gittiğinde neyi götürür? Alüvyonları götürür arkadaşlar. Alüvyal toprak diyoruz mesela. Ya da Türkiye'de nadir de olsa rüzgarlar taşır, ne taşır? Hadi lös toprakları taşır. Lös. Yani rüzgarın taşıdığı malzemelere de lös diyoruz. Ya da Toroslar'da biraz gördüğümüz, Doğu Anadolu bölgesinde kısmen görünen Buzulların taşıdığı bazı topraklar var. Buzul taşı diye gösterdiğimiz buzul taşı, yani morenlerden söz ediyorum. O zaman soruyorum size. Akarsular, rüzgarlar, buzullar, yani dış kuvvetler bir yerden başka bir yere giderken doğrudan önüne aldığı, aşındırdığı, yani erozyona uğrattığı bir anlamda kopardığı küçük toprakları başka bir yerde biriktirir. İşte biz o topraklara taşınmış gurbetçi toprak diyoruz. Gurbetçi, başka bir yerden gelen topraklar diyoruz. Peki hocam diğer toprak var mı? Başka bir grup? Bir tane de arkadaşlar bakın, ne iklime bağlı ne de ne de dış kuvvetlere bağlı aslında. Bunun da ana oluşumu intrazonal dediğimiz arkadaşlar, intrazonal toprak dediğimiz. Hocam intrazonal ne? İntrazonal bir yerde oluşan toprağı oranın kayaçları oluşturuyor. Yani mesela atıyorum kireç taşı üzerinde oluşan toprak, renzina örneğin mesela, olamaz mı? Ya da yoğun kirli tabakalar üzerinde oluşan topraklar, kirli vertisöller mesela, olamaz mı arkadaşlar? Bunlar olabilir. Bunlara dikkat. Arkadaşlar ben buna diyorum ki kayaçlar üzerinde oluşan topraklardır diyorum. Bu arada arkadaşlar taşınmış topraklara volkanik toprak gruplarını da ekleyebiliriz. Yani ben taşınmış topraklara volkanik malzemeler, yani volkanlardan çıkan lavların başka bir yere taşınması usulüyle, öyle düşünün. Biz onlara da regosol topraklar diyoruz arkadaşlar. Yani artırabiliriz ama bunları bilmeniz bence yeterli. Peki şu anda bu haritada gördüğümüz topraklar ne? Bakın bunların birçoğu aslında iklimin sonucunda meydana gelmiş. Ama ben size bu görseli kullanmayayım arkadaşlar. Daha farklı bir görsel kullanayım. İsterseniz şunun üzerinden gidelim. Peki. Evet, kitabımızdaki görselimiz arkadaşlar. Şimdi toprak türlerine geldiğimiz zaman lütfen dikkat. Şuradan başlayayım. Kahverengi orman toprağı diyorum. Bakın kahverengi orman toprağı gördüğüm zaman benim aklıma hemen Karadeniz ikliminin toprakları geliyor. Yani yoğun yoğun ormanlar altında meydana gelmiş, yağışlı, yıkanmış topraklardır. Biz bunlara genelde yağış altında, yağış altında oluştuğu için yıkanmış topraklar diyoruz. Yıkanan topraklarda tuz ve mineral birikimleri az. Yıkanan topraklar üst tabakadaki yoğun mineralleri alt katmanlara geçirir. Biz bu yüzden diyoruz ki bu topraklar yıkanmış topraklardır. Genelde mantık bu. Biz kahverengi orman toprağı gördüğümüz zaman hemen diyeceğiz ki o zaman sen asıl yerin nereler, bakın koyu mavi, dikkat. Bunlar Karadeniz bölgesi. Tamam mı arkadaşlar? Yine devam ediyorum arkadaşlar. Birazdan ayrıntısına gireceğim. Harita üzerinde gösteriyorum şu anda. Lateritleşmiş toprak. Anadolu'da laterit toprak yok. Laterit toprak aslında tropikal, yani ekvatoral iklimin toprağı. Ama Doğu Karadeniz'de de bakın Yıldızlarla gösterdiğim yerde oldukça oldukça yıkanmış ve mineral bakımından fakir, aslında verimsiz bir toprak ama çay tarımına oldukça uygun olan lateritleşmiş toprak. Ben bunun da yerini Doğu Karadeniz olarak alıyorum arkadaşlar. Dikkat! Geldiğim zaman Türkiye'de etki alanı, yani görülme alanı en geniş olan iklim tipi karasal iklim. Ama hangi karasal? Hangisi? Ilıman karasal iklimde yağış miktarı oldukça az. E yaz, yaz döneminde de sıcaklıklar fazla olunca bir anda toprağın üst tabakasında inceden de olsa bir tuzlanma beliriyor. Ve o topraklar yıkanmamış topraklar. O topraklarda verim az. Yıkanmamış. Evet doğru, yıkanmamışsa topraklar tuzludur ve mineral bakımından zengindir. Biraz olumlu gözükebilir ama topraklarda bitki sayısı az olduğu için, bitkilerin kökleri toprağa karışmadığı için humus bakımından da fakir olan step topraklardan söz ediyorum. Step topraklar Türkiye'de en fazla İç Anadolu bölgesinde görülür. Ama bakın haritada Güneydoğu'da da görülür. Doğu Anadolu'da da görülür. Hatta iklim çeşitliliğinin en fazla olduğu Marmara bölgesinde, Trakya'da da görülür bu topraklar. Step topraklar için diyorum ki bu topraklar tuzlu topraklardır, mineralli topraklardır arkadaşlar. Ve bu topraklar humus bakımından arkadaşlar, bu topraklar humus bakımından da fakirdir, verimsiz bir topraktır. Bunu da bilesiniz, tamam mıdır? Geldim arkadaşlar. Bir de çok tuzlu toprak grubu var. Yani step toprakların içerisinde çöl toprağına çok benzeyen bir toprağımız var. Konya Karapınar çevresinde, Tuz Gölü'nün biraz daha güneyinde aslında siyorezem topraklar. Yani seçeneklerde gördüğünüz zaman ya hocam siyorezem, yani step siyorezem, step siyorezem, siyorezem çok tuzlu toprak grubu. Biz bunlara da arkadaşlar siyorezem toprak diyoruz. Bu tam bir çöl toprağı değil tabii ki. Yani çölleşmeye dönük bir toprak aslında. Oldukça tuzlu bir toprak. Tarım yapmak neredeyse mümkün değil. Sularsam belki, sulanmazsa üzerinde bitki bile zor yetişir. Siyorezem topraklar bakın nerede? Tuz Gölü'nün güneyinde, bilginiz olsun, tamam mı? Cebine koy bu bilgiyi. Siyorezem topraklar. Peki Akdeniz iklimine geldiğim zaman Akdeniz ikliminde topraklar tabii ki biraz kireçli olabilir. Türkiye içinde bu böyle. Ama Akdeniz coğrafyasında topraklar kırmızı renkli. Neden? Çünkü topraklarda demir oranı fazla. Oksitlenme. Mesela paslı bir metale elinizi sürdüğünüz zaman, mesela kapının kolu paslanmış. Eski bir yapı. Girmeye çalıştın, bir anda elini attın, elinde böyle bir pas geldi. Bakın kırmızı, oksitlenme, demir oksitlenmesi.
Bu yüzden diyoruz ki Terrarosa topraklar kırmızı topraklar olarak geçer. Hocam neden? Çünkü içinde demir oranı fazla. Demir oranı fazla olan topraklar, kırmızı topraklar, terrarosalar nerede? Akdeniz'de. Sulanırsa verimleri fazladır ama sulanmazsa fazla verim beklemeyin. Kırmızı toprak gruplarıdır bunlar. Akdeniz coğrafyasında özellikle yaygınlık gösterir. Dikkat. Devam. Geldim şimdi yoğun çayır bitki örtüsü altında. Çayır o kadar sıktır ki hatta bazı coğrafyacılar der ki, üstadlar yani hocalarımız der ki çayır bitki örtüsü toprağı ormana göre erozyondan daha fazla korur. Yani bir yerde sel gittiği zaman belki ağaçlar gider ama yoğun yoğun çayır örtüsünün olduğu toprakları kolay kolay yarıp geçemez. Çünkü çayırın köklerine bakın, toprağı öyle bir kavramıştır ki kelepçe gibidir. Bütün kökleri karışmıştır, toprağı böyle örmüştür. Ve bu toprakların içindeki çayır kökleri kendini yeniler, çürür ve toprağa karışır. Çayırın yoğun kökleri toprağa çürüyüp karışır, çürüyüp karışır ve yoğun humuslu toprakları oluşturur. O kadar humuslu ki kara toprak olarak bilinir. Ve dünyanın bile en verimli toprakları arasındadır. Ancak parantez açıyorum. Verimli ama iklim müsaade ederse. E, iklim sert karasal. Yazlar oldukça kısa. Kışlar bitmek bilmez. Sıcak diyemiyorum yazlara, serin diyorum. E tarım da yapamazsam malum çok da değerli kabul edilmez. Hani ziraat anlamında. Ama arkadaşlar biz çernozyum topraklarına kara topraklar diyoruz. Bu toprağın en belirgin özelliği humus bakımından çok çok zengindir. Haberiniz olsun. Verim deyince aklıma bu topraklar gelir. Verim. Bazı arkadaşlar şunu diyebilir. Hocam çernozyumların verimli olmasının sebebi volkanik. Bakın volkanik dediğimiz volkanik topraklar mineral bakımından zengin topraklar. Yani regosoller. Volkanik, verimli, mineralce zengin olan topraklar regosoller. Benim bu anlattığım iklimin sonucunda oluşmuş. Ama regosol topraklar neydi? Taşınmış toprak grubuydu. Ona dikkat arkadaşlar. Bakın burada biz ne yazdık? Regosolleri nereye aldık? Azonal taşınmışa aldık. Yani o zaman çernozyum toprakların arkadaşlar, çernozyum toprakların verimli olmasında aslında burada ana sebep humus bakımından zengin olması arkadaşlar. Peki podzol topraklara geldiğim zaman arkadaşlar podzol topraklarımız, bakın dikkat, podzollar soğuk ve Nemli sahaların toprağı. Yani hava hem soğuk olacak hem de nemli olacak. Hem soğuk hem nemli olduğu zaman doğrudan podzol topraklar olur. Bakın onlar nerede? Haritada iyi bakın. Batı Karadeniz'de görülür bu topraklar arkadaşlar, dikkat. Şimdi devam ettiğim zaman arkadaşlar alüvyal topraklar delta toprakları olarak bilinir. Humus bakımından oldukça zengin, gerçekten çok verimli topraklar. Emin olun çernozyumlar kadar olmasa da verimli. Ama neden alüvyal topraklar tarımda daha önemli hocam? Çünkü alüvyal topraklar genelde kıyılarda, yani delta alanlarında ya da iç kesimlerde olsa bile çöküntü ovalarında, dağlardan sürüklenip vadileri dolduran yaygın alüvyal topraklar. Şimdi ya çukurda oluyor ya kıyıda oluyor. E, otomatikmen iklim uygun olur ve tarımda kullanabiliyoruz. Onun için alüvyal toprakları biz bakın arkadaşlar Çukurova, Silifke, bakın zaten Ege bölgesindeki deltaları hatırlatmama gerek yok. Büyük Menderes, Balat, Küçük Menderes, Selçuk, Gediz, Menemen, Bakırçay, Dikili deltalarında ya da Türkiye'nin en uzun akarsuyu Kızılırmak'ın oluşturduğu Bafra, Yeşilırmak'ın oluşturduğu Çarşamba, yine Elazığ'da, Malatya'da, bakın Kuzey Anadolu fay hattının uzandığı yerlerde genellikle çöküntü ovalarında biz alüvyal toprakları görüyoruz. Hocam humuslu mu, verimli mi? Oldukça verimli toprak grubundadır alüvyal topraklar. O zaman alüvyal topraklar sadece deltalarda değil, alüvyal topraklar iç kesimlerde, çukur alanlarda, çanak bölgelerde de görülebilir. Aman dikkat. Peki Çernozyumu da hallettik. Burada ne geldi arkadaşlar? Ne kaldı? Vertisol toprağımız kaldı. Bakın vertisol toprak deyince benim aklıma aslında yoğun kil barındıran topraklar aklıma geliyor. Vertisol topraklar killi topraklar. Hocam kil nasıl bir yapı? Bakın killi kayaçlar şöyle. Kil sünger gibi. Kil sünger gibi. Suyu çeker çeker çeker, su meraklısıdır. Suyu alır ama bırakmaz. Sonra suyu alınca şişer, patlar. Kurudukça patlar, çatlar, açılır. Çatlayınca bu sefer içine küçük küçük taşlar girmişti. Sonra tekrar o açılmayla birlikte, o patlamayla birlikte o taşları tekrar dışarıya doğru ittirir. Biz bu yüzden taş doğuran toprak diyoruz buna. Vertisol toprağı aslında biz ne diyoruz arkadaşlar? Taş doğuran toprak. Hocam taş doğuran dedin ama parantezi çok büyük açtın. Çünkü başka adları da var. Taş doğuran ya da dönen topraklar diyoruz. Dönen topraklar ya da kara kepir. Hocam kepir toprağı, kara kepir diyoruz. Kara kepir. Bu toprakların En fazla uyum sağladığı tarım ürünü ayçiçeği. O zaman ayçiçeğine çok uyumluysa ayçiçeğinin Türkiye'de en yoğun olarak tarımının yapıldığı yer neresi? Trakya. O zaman bakın neredeymiş arkadaşlar vertisol? Trakya'da yoğun bir biçimde görülür. Birazcık da Muş çevresinde görülebilir. Ara ara Türkiye toprak haritasını incelediğinizde Türkiye'nin birçok yerinde var. Ama geniş olarak yaygınlık anlamında Trakya başını çeker bilesiniz arkadaşlar. Ö S Y M'de de bizzat çıktı, halk arasında kepir olarak bilinen diye başlamıştı hatta bir paragrafın. Ama orada cevap hemen zaten vertisoldü. Bunu bilenler hemen yapmıştı. O zaman arkadaşlar dilerseniz hemen değerli arkadaşlarım şöyle notlarımıza da bakalım. Türkiye'de bulunan önemli topraklarda arkadaşlar bakın lateritleşmiş topraklardan söz ettim arkadaşlar. Doğu Karadeniz'de görülürdü bu topraklar. Bakın laterit topraklar kırmızı renkli değil ama soruda kızıl renklidir. Hani ipucu verdi, bu toprak hangisidir derse Doğu Karadeniz'de görülür. Yıkanmış topraklardır. Yıkandığı için tuz ve mineral birikimi azdır, fakirdir, kızıl renklidir derse kafanız karışmasın. Laterit topraklar birazcık kızıl renklidir arkadaşlar, dikkat. Ama çay tarımına çok çok uygun. Zihni derini de zihni derini buradan anıyoruz arkadaşlar. Podzol topraklara geldiğim zaman podzol toprakların hikayesinde soğuk ve nemli coğrafyaları vardı. Hem soğuk hem nemli. Bakın sıcak ve nemli olduğu zaman podzol olmaz. Podzol toprak soğuk ve nemli bölgeleri sever. Yani hem nemli olacak hem de kuzeyden gelen soğuk havalara açık olacak. Mesela Bolu, mesela Zonguldak, mesela Kastamonu. Batı Karadeniz doğrudan Balkanlardan gelen soğuk havayı alır. Yağışlı, nemli doğru ama bir taraftan da soğuk. Soğuk ve nemli olunca podzol topraklar karşımızda. Terrarosa topraklar arkadaşlar Akdeniz iklim coğrafyasının, Akdeniz ikliminin toprağı biliyorsunuz. Demir oksitlenmeden dolayı toprakların rengi nasıldı? Kırmızıydı. Step topraklarına geldiğim zaman arkadaşlar tuzlu toprak grubudur bu aslında. Karasal iklimdir. Tuzlu, tire, alkali topraklardır diyebilir. Hocam nasıl? Bakın tuzlu olan topraklarda alkalileşme oranı fazla. Toprak coğrafyasında bu geçer. Tuzlu topraklarda alkalileşme fazla. Ancak buna benzer bazı ifadeler var. Mesela Karadeniz bölgesinin iklim şartları düşünüldüğünde çok yağışlı olduğu için Karadeniz toprakları da asidik topraklardır. Yani ben mesela lateritleşmiş toprak gruplarına aynı zamanda asidik topraklardır ifadesini kullanabilirim. Çok yağışlı olduğu için asitlenme, asidik. Ama mesela arkadaşlar step topraklarda da çok tuzlu topraklardır. Alkali, alkalileşme, alkali, alkali topraklardır da denilebilir.
Ya bunu Ö S Y M kullandı. Genel yetenek, genel kültürde asidik toprak. E, stepte de doğrudan mesela bana doğrudan alkalileşme, alkalilik oranı fazladır diyebilir arkadaşlar. Ancak bu topraklarda bitki örtüsü çok cılız olduğu için topraklarda bitki örtüsü cılız olunca bitkilerin kökleri toprağa karışamaz. O zaman humus oranı oldukça alt seviyelerdedir. Toprağın humus oranı bununla ilgilidir. Aman dikkat. Tamam mıdır arkadaşlar? İç Anadolu bölgesi başı çeker. Güneydoğu'da, yine Doğu Anadolu bölgesinde bu topraklara rastlıyoruz. Çernozyum topraklar arkadaşlar. Çernezyum, çernezyom gibi de yazılabilir. Bu topraklar kara topraklar olarak bilinir. Çayır altlarında bitki kökleri fazla olduğu için toprakta humus oranı çok fazla. Kara topraktır. Dünyanın bile en verimli toprakları arasındadır. Aman dikkat, ama iklim şartları izin verirse vermezse olmaz. Ki zaten iklim şartları izin vermez. Çayırlar zaten belli bir yükseltiden sonra oluşur. E o zaman yükselti arttıkça iklimde karasallaşır ve soğur. Zaten tarıma uygun alanlar oluşturmaz arkadaşlar. Erzurum, Kars burada çok çok önemli. Kahverengi orman toprağı gördüğünüz zaman siz direkt hemen Karadeniz bölgesi, Kuzey Anadolu dağlarındaki toprakları söyleyeceksiniz. Bunlar da oldukça yıkanmış topraklardır ama verimlidirler bu topraklar. Çünkü humus bakımından zengin, bitki örtüsü gür olduğu için unutmayın, bitkiler hep aynı kökle devam etmez. Sürekli kök değişir. Nasıl ki bizim saçımız uzarsa sürekli o, o da aynı. Yani o bitkiler köklerini değişince artık kökler toprağa karışır ve toprakta önemli bir güç elde eder. Gübre gibi düşünün toprak burada onu alır ve humuslu, daha güçlü, verimli topraklar haline gelir. Bu yüzden kahverengi orman topraklar da verimli. Tabii her yükseltide de tarım yapılmadığı için en azından verimli diyoruz. Hani geliri yüksektir demiyorum sadece burada. Verimli dediğimde siz ne demek istediğimi anladınız. Alüvyal topraklar arkadaşlar deltalarda ve çöküntü ovalarında görülürdü ve çok verimliydi. Unutmayın, alüvyal toprağın ana yeri sadece deltalar değil, iç kesimlerde graben ovalarında, çöküntü sahalarında da, çanaklaşmış alanlarda da görülebilir arkadaşlar. Vertisol topraklar neydi? Killi topraklardı. Taş doğuran, dönen ya da kara kepir olarak bilinirdi. Taş doğuran, dönen ve kara kepir olarak da bilinirdi. Ayçiçeği tarımına oldukça uyumluydu. Trakya'da ve Muş'ta yaygındı. Peki Geldim arkadaşlar. Yine intrazonal toprak grubunda, yani kayaçların üzerinde oluşan topraklardan bir tanesi Rendzina toprakları. Rendzina. Hocam Rendzina toprak. Rendzina toprak dediğimiz aslında arkadaşlar kireç taşı üzerinde oluşan topraklar. Kireç, kalker, kalker, kireç. Kalker, kireç deyince benim aklıma ne geliyor arkadaşlar? Kalker, kireç ne gelecek? Akdeniz bölgesi. O zaman Rendzina toprakları İç Anadolu'da da var, doğru, ama Akdeniz bölgesinde de var. Kireç taşı üzerinde oluşan topraklardır. Akdeniz'de ve İç Anadolu bölgesinde bu topraklara rastlayabiliyoruz. Birçok yerde rastlayabilirsiniz. Lokal, dar, yöresel anlamda ama genel anlamda Akdeniz ve İç Anadolu bölgesinde rastlanabilir. Bakın arkadaşlar, kolüvyal topraklarda hatırlarsanız yer şekillerinde dağların eteklerinde oluşan kolüvyal ovalar vardı. Ovalar. Mesela Bursa Ovası, Antalya Ovası, Akhisar Ovası. İşte bu topraklarda dağların eteklerine doğru sürüklenen, yukarıdan aşağı doğru sürüklenen bu topraklar neydi arkadaşlar? Kolüvyal topraklardı. Hatta arkasında kalan irili ufaklı taşlık alanlara da litosol topraklar diyorduk. Taşlık alanlara litosol diyorduk. Arkadaşlar tarım yapılabilecek derecede oldukça toprak kalınlığına ulaşmış alanlara da kolüvyal topraklar diyorduk. Kolüvyal topraklar genelde arkadaşlar nerede olur? Dağların eteklerinde olur. Halomorfik topraklara geldiğim zaman arkadaşlar halo. Halo tuz demek aslında. Tuzlu. Tuz Gölü çevresindeki tuzlu topraklar. Yani biz bu toprakları arkadaşlar aynı zamanda hani siyorozemler çok çok tuzlu topraklardı, doğru. Ama halomorfik genel anlamda tuzlu bölge toprakları olarak geçer. Tuzlu bölge, yani kayacın üzerindeki tuz çözünür, toprağa karışır ve doğrudan halomorfik topraklar olur. Bir tane daha ben size ekleyeyim özel. Hocam o da hidromorfik topraklar. Hidromorfik Türkiye'de yok denecek kadar az, örneklerine belki rastlanabilir. Hidromorfik bakın hidro ne? Su. O zaman su zengini topraklar. Kısacası suya doymuş, su zengini olan topraklar. Biz bunlara da bataklık toprakları diyoruz. Bataklık toprakları diyoruz. İçindeki oksijen oranı oldukça azalmış. Bunlar böyle gleyleşmiş topraklar diye geçer. Gleyleşmiş. Böyle şey gibi olur. Toprak böyle balçıklanmıştır. Böyle krem gibidir. Böyle sürersiniz yağ gibidir artık. Yani bu topraklarda zaten tarım yapmak olası değil gibi arkadaşlar. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar topraklarımızı şöyle kabaca gördük. Olayı da halletmiş olduk sevgili arkadaşlar. Son toprak haritasında kalalım. Topraklarımıza dikkat. Sorularda kullanılabilir. Ö S Y M'nin şimdiye kadar sorduğu ve bizi en çok yanılttığı ve sizden gelen dönütlerde hocam nereden bilecektim dediğiniz. Bakın şöyle bir şöyle bir işaret koymuştu. Mesela örnek veriyorum size arkadaşlar.
Şöyle haritamı temizledikten sonra mesela adam Türkiye haritası üzerinde bir yer veriyor bize. Topraklarla ilgili yorum yaptırabiliyor arkadaşlar. Değil mi? Ya da bir iklimle ilgili bilgi verip bana hangi bölgenin toprağıdır da diyebiliyor mesela. Ben şöyle söyleyeyim size. Mesela şöyle bir şey yapsam. Şuraya bir desem mesela. Şuraya iki desem. Buraya üç desem. Şuraya dört desem. Buraya beş desem. Buraya altı desem mesela. Sorular sorsam hangi yöreden bahsettiğimi siz bana söyleseniz. Desem ki lavlı, tüflü, mineral bakımından zengin topraklardır desem. Lavlı ve tüflü, volkanik toprak. Hangisi? Lavlı, tüflü deyince önce aklıma tabii ki Doğu Anadolu gelecek. dört numaralı yer sorularda hemen volkanik demeyin. Evet, volkanik bölge toprağı ama bakın volkanik deyince Ö S Y M iki bin yirmi iki iptal sınavında da bunu gördük arkadaşlar. Bir numaralı yere volkanik sahalar arasında doğrudan aldı. Ki daha önce de bunu alıyordu. Kapadokya çevresi aslında. O zaman volkanik alan deyince ben biri de alabilirim aslında. Dördü de alabilirim. Ama diğer bir öncülde çayır altlarında oluşan kara renkli, kara kara kara, hocam kara renkli ne? Kara, kara topraklar. Hangisi? Çernozyumlar o zaman. O zaman ne diyeceğim? Çernozyum eğer dört ise o zaman volkanik olarak da neyi kabul ettik? biri kabul ettik. Yani bütün öncülleri okuyup ona göre eşleme yapın. Ne olur ne olmaz. Peki yaz kuraklığının fazla olduğu, yağışın az olduğu, toprakların yıkanmadığı, tuz ve mineral bakımından zengin olan, humus bakımından fakir olan step toprakları tahıl tarımına uygun olan o zaman ne oldu? iki oldu. O zaman bu adam step toprağı, bu adam volkanik toprak. dört numaralı adam çernozyum toprağı. Doğru mu? Asidik bölge topraklarıdır. Asidik bölge toprağı. Asidik deyince önce Doğu Karadeniz aklınıza gelsin. Asidik, yıkanmış, mineral bakımından fakir. Hangisi? O zaman lateritleşmiş toprak altı. Soğuk ve nemli iklim sahalarında meydana gelir. İşte anahtar sözcük bu. Soğuk ve nemli o zaman beş. Yani podzol toprağı. Geldim. Kırmızı renklidir. Akdeniz coğrafyasında o kadar demez. Ama yazlar sıcak ve kurak der. Sulanırsa verim elde edilebilir der. Der der der, o da terrarosa olur. Ama bir sınavda şöyle yaptı. Bu öncülleri sıraladı. Bir tane de şuraya nokta koydu Ege'ye. Bunu da bunu da alüvyal toprak grubunda aldı. Bakın alüvyal, yani demek istedi ki Ege'de dağlar doğu batı yönlü uzanıyor. Aslında her yerde doğu batı yönlü uzanıyor genelde ama Ege'de dağlar kıyıya uzanıyor.
Kıyıya dik uzandığı için aralarda, bakın aralarda graben sahalarında meydana gelen birikmeyle taşınmış alüvyal toprakları görebiliriz demek istedi burada. Yani sınavda adam bunu söylemek istedi. Ve artık biz de diyoruz ki evet alüvyal topraklar her yerde vardı ama Ö S Y M artık açık açık soruyor bunu. Dikkat derim. Bitkiye, toprağa dikkat. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar iklimin de sonuna gelmiş olduk. Sorularımızı çözüyoruz. Kitabımızda aynen öyle, soru kalmasın. Dikkat. Hoşça kalın. Görüşürüz.